Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Supercell bedava bir kostüm göndermiş. Kırmızı ejderha Jessie. Ücretsiz alabiliyorsunuz. Daha 51 gün 17 saatiniz var. Şunları hemen açalım. Supercell'e teşekkür ediyoruz gönderdiği için. Hemen alalım kostümümüzü. Kırmızı ejderha Jessie. Güzelmiş. Birkaç oyun oynayalım onunla. Şuradan 50 altınımızı alalım. Şu an yedek hesabımdayım. O yüzden az param var. Gerçek hesabımda 5000 liram var. 5000 altınım var. En çok kupa yapalım şuradan. Nerede Jessie? Şurada. Dur, kostümünü almadık. Kostümünü alalım bir. Evet. Şöyle bir kostüm var. Gayet çok güzel. Baya güzel ya. Kırmızı ejderha. Evet, Supercell böyle ücretsiz kostümler gönderiyor bazen. Şimdi bir el girelim bakalım. Oynayalım kırmızı ejderha Jessie'yle. Hemen girdik. Hemen bir kutu almam lazım. Colt geliyor. Aldım bir kutu. Bir yük aldım şu an, bir yüküm var. Alacak beni, alacak, alacak, alacak. <laughs> 9. ne ya? Sonuncu oldum. Kupam gitti mi acaba? Ben bunu telafi ederim. Gir gir gir, bir el daha gir. Oo, 104 tane şey. Neydi onun adı? Jeton katlayıcım var. Katlasın çocuk. Katlasın çocuk. Deminki maçta beni Gale almıştı. Gelme be abi işte. Bak mesela bu almamış kostümü. Karşıdaki Jessie. Gel sen, gel gel. Öldür lan şunu. Öl lan. Ha, nasıl ölmedi? Ulan 152 canı var. Aha, öldürdüm. Evet, Daryl öldü. Ama benim şeyim orada zehirlenecek, ölecek. Oğlum çok güzelmiş ha. Şey, özel gücü. Şunları alalım bir. Ona yükü unuttum. Şunların ikisini de alayım, almasınlar. Şunu da alalım hatta. Güzel. 4 kişi kalmış. Yani 3, evet, birini aldım. Evet, birini de aldım. Evet, birinci oldum.
Güzel. Kırmızı ejderhalar birinci olduk. Jessie ile. Kırmızı ejderha Jessie ile çıkabiliriz şimdi. Şimdi bir de Brawl Pass'te birkaç kutum bir şeylerim var galiba, bilemiyorum. Bir girelim bakalım. Büyük kutum 10 elmasım. Büyük kutum, bir de savaş kutum var. Hemen açalım. Yani bir şey çıkacağını sanmıyorum ama. Bu arada Nani videosunu izleyebilirsiniz. 3 gün önce attım. Güzel bir video oldu. Evet, dediğim gibi bir şey çıkmadı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açıp diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.